Ben operatör doktor Osman Bozkurt, Siverek Devlet Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastanemizde birçok ameliyat başarıyla gerçekleştirilmektedir. Perkütan nefrolitotomi de bunlardan biridir. Perkütan nefrolitotomi, sırttan girilerek yapılan böbrek taşı ameliyatlarına verilen isimdir. Bu bölgede e, pek yapılmayan bir ameliyattır. Perkütan nefrolitotomi genellikle iki iki buçuk santimetreden büyük böbrek taşları için tercih edilen kapalı böbrek taşı ameliyatıdır. Perkütan ciltten geçerek anlamına gelir. Nefrolitotomi ise böbrek taşının çıkarılması işleminin karşılığıdır. Yani bu işlemde hastanın sırtından ince bir delikten girilerek, yaklaşık bir santimetrelik bir delikten girilerek böbrekteki taşlar tek tek ya da parça halinde kırılarak çıkarılır. Eskiden rutin olarak açık ameliyatla alınan taşlar yaklaşık yirmi yıldır ülkemizde standart olarak bu yöntemle alınabilmektedir. Ancak hala bazı merkezlerde gerek ekipman yetersizliği gerekse tecrübeli doktor eksikliği nedeniyle böbrek taşları açık yöntemle yapılmakta. Ee, diğer bir hastaların merak ettiği soru ne kadar süre sonra günlük aktivitelere veya işe dönüş olduğudur. Ee, endoskopik ameliyatların avantajı açık ameliyatlara göre çok daha kısa sürede hastanın e, günlük rutinine dönebilmesi. Hastamızın e, üç santimlik sol böbrek taşına perkütan ameliyatı yaptık. Taşın hepsini temizledik. Çok şükür güzel geçti.
Allah sana, Allah sana razı olsun.
Bir sıkıntı olmadı.
Yok, çok şükür.
Evet.
Çok şükür, Allah sana razı olsun.